Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, bey alışveriş bölümü ikinci dersimize geldik. Ee, önceki dersimizde nelerin satılabileceğini, nelerin satılamayacağını, kaç çeşit bey'in olduğunu ve bu bey çeşitlerinin e, hangilerinin caiz olduğunu işlemiştik. Bugünkü konumuz ise inşallah faizle ilgili olacaktır. Yani faiz nedir ve faiz nelerde oluşur? Nelerin nasıl satılmasıyla oluşur? Şimdi e, faiz yani Arapçada riba sözlükte fazlalık demektir. Yani fazlalık sözlükte e, riba demektir. Bu sözlük anlamıdır. Ancak İslam şeriatında bir şeyi yani mesela nakd dediğimiz altın ve gümüş veya parayı veya e, yiyecek dediğimiz şeyleri ki bunlar mesela buğdaydır, arpadır, mercimektir, pirinçtir, tuzdur. E, bunları e, birbirinin fazlalığıyla satmak. Yani bunları aynı şekilde satmamak. Yani mesela diyelim ki yüz gram altını kalkıp yüz elli grama karşılık satmak. İşte e, on kilo pirinç, on kilo pirinci kalkıp on beş kilo pirinci satmak gibi. İşte buna biz e, İslam şeriatında faiz deniliyor ve bu caiz değildir, bu haramdır. Allah'ın nehyettiği şeydir. Yani faiz budur. Yani diyelim ki mesela e, şeye gideceğiz, sarrafa gideceğiz, altın e, altıncıya gideceğiz. Eski bilezikler vardır. Mesela üç tane eski bilezik götürüyoruz. Adam mesela o üç eski bileziğe karşılık iki eski iki yeni bilezik veriyor. Bu, bir, bu mesela faizdir. Niye diyeceksiniz? Çünkü bilezik altın altındır. Yani sonuçta eski de olsa yeni de olsa aynı fiyat, fiyattadır. Onun için mesela üç eski bilezik de olsa üç taneye satmak zorundadır. üç eski bileziği iki eski bileziğe satamaz. Yani altın altınla satılabilmesi için aynı olması lazım. Ama mesela gümüşü altınla satarsa o ayrı mesela. O zaman gümüşün altından daha fazla olması lazım. Çünkü gümüşün değeri altından daha azdır. Bu şekilde. Faslun ve riba faize gelince fil zehebi ve fiddati. Faiz nerede olur? Faiz altında olur. Ve fil fiddati bir de faiz neyde olur? Gümüşte olur. Bir de vel met'umati bir de yiyeceklerde olur. E zaten söyledik. Altın, gümüş. Bugün mesela paranın parayla satılması da çünkü para bugün her şey üzerinden hesaplanıyor ya, altın üzerinden hesaplanıyor.
Yani mesela e, Türkiye'de üretilen bütün banknotlar aslında altındır. Yani altının işte e, parçalayıp satamadıkları için, yani alışverişte kullanılamadığı için şu an mesela devlet rezervinde bulunan altın miktarı kadar onun değerinde para satılıyor. Dolayısıyla yani aslında parayı parayla satmak yine aslında altınla satmak gibi oluyor. Dolayısıyla yani parayı parayla sattığımız zaman da yani yüz T L'yi kalkıp yüz elli T L olarak verirsek, yani bu e, sana yüz T L veriyorum borç olarak, işte bir ay sonra bana yüz elli T L verirsen dediğin zaman bu da faiz oluyor yani. Bir de yiyeceklerde, bu yiyeceklerin de zaten ismini sağladık. Yani dedik mesela e, buğdaydır, arpadır, pirinçtir, mercimektir, nohuttur. E, bu gibi yiyecekleri mesela bunu kalkıp aynısıyla, hatta tuz da onlardandır. Yani kalkıp mesela tuzu tuzla sattığın zaman ikisi de aynı ölçüde olması lazım. Yani biri fazla biri eksik olursa olmaz, faiz olur. وَلَا يَجُوزُ بَيْعُ الذَّهَبِ بِالذَّهَبِ. Bakın zaten söylüyor kendisi de altını altın ile satmak caiz değildir. وَلَا الْفِضَّةِ كَذَٰلِكَ. Aynı şekilde gümüşü de gümüşle satmak caiz değildir. Ha, ancak bunları tek bir birkaç şartımız var daha doğrusu. Ancak o şekilde satabiliriz. Birincisi illa mutemasilen, bunlar aynı olacak, nakden peşin olacak. Yani diyelim ki mesela benim üç bileziğim var. Aynı üç bileziğim var. Altıncıya gidiyorum mesela. Ona o üç bileziği verdiğimde o da ancak bana üç bilezik verebilir. Gramajı falan aynı olan üç bilezik verecek. Bir de nakden derhal olacak. Yani e, peşin olacak. Kalkıp mesela e, ben ona üç bilezik veriyorum. üç ay sonra bana üç bilezik verirse olmaz. O da faize giriyor. Yani hem peşin olacak hem de aynı olacak altını altınla sattığımız zaman. Yani yüz gram altına karşılık yüz gram altın verilecek. Hadi mesela bugün ben sana yüz gram altın verdim. İşte sen e, bir ay sonra bana yüz iki gram veya yüz bir gram dahi olsa, yani yarım gram dahi fazla olsa yine bir ay sonra dahi olsa yine e, bu faiz oluyor. Aynı şekilde gümüş de böyledir. Yani bunları diğeriyle satabilmek için e, bunların tabi ayrıntıları ileride e, fıkıh kitaplarının, ayrıntılı fıkıh kitaplarında gelecek. Bunlar ancak eşit olursa satılır. وَلَا بَيْعُ مَبْتَعَهُ. Bir de aldığı, وَلَا بَيْعُ yani satışı caiz değil. Neyin? Ma o şey ki ibta'ahu, satın aldığı şeyin satışı caiz değildir. Hatta ta ki yakbidahu, onu ele geçirene kadar, onu kendi mülkiyetine geçirene kadar. E diyelim ki mesela adam bir araba satın alıyor. O araba onun eline ulaşmadan arabayı satması caiz değildir. Adam mesela diyelim ki bir inek alıyor. O inek onun eline ulaşmadan, onun mülkiyetine girmeden o adam onu satamaz. Diyelim ki mesela yaz aylarında karpuz satılıyor ya, adam bir römork karpuz satın alıyor. Yani bir ton, iki ton karpuz satılıyor ve bunlar römorktadır, e, motordadır. Şimdi bu adam mesela satın aldı. O onu römorktan indirmeden, kendi arsasına, kendi yerine indirmeden onları satamaz. Yani o kendi mülkiyetine geçirene kadardır. Yani her şeyin mülkiyeti de ayrıdır. Mesela diyelim ki arabaysa anahtar teslim edilene kadardır kendi mülkiyetine geçmesi. Dediğimiz gibi mesela eğer arabanın içerisindeki bir şeyse arabadan indirilmesidir kişinin kendi mülkiyetine geçmesi. Mesela diyelim ki bir ev satın aldıysa yani o ev mesela o evin boşaltılmasıdır. Yani o evin boşaltılmasıdır ki o adam eşyalarını boşaltacak ki daha sonra mesela o adam mülkiyetine geçebilsin. Bir de anahtarının teslim edilmesidir. Yani her şeyin kendine göre bir kabd şekli vardır. Yani mülkiyete geçme şekli vardır. İşte ne olursa olsun, ister menkul olsun, ister gayrimenkul olsun, e, fark etmez. Ne alınırsa alınsın kişinin eline ulaşmadan o eşyayı satamaz. Çünkü şöyle bir durum var. Mesela diyelim ki e, Ali yüz kilo domates alıyor. Pazarcıdan alıyor. O domatesleri pazarcı onun evine getirecek. İşte onlar daha gelmeden Ali onu satamaz dedik zaten. Onlar eve gelene kadar satıcının aslında sorumluluğundadır. Onların başına bir şey gelirse, devrilirse, bozulursa, çalınırsa bütün bunların sorumlusu e, satıcıdır. Ali değil yani. Ali velev ki parasını dahi vermiş olsun, evine gelmeyene kadar, yani o on, o malı o satıcıdan teslim almayana kadar satıcının mülkiyetindedir. Satıcı eğer o mala bir şey olursa satıcı bundan mesuldür. Onun için e, kişinin eline mal ulaşmadığı müddetçe, kendi mülkiyetine geçirmediği müddetçe o malı satamaz. وَلَا بَيْعُ اللَّحْمِ بِالْحَيَوَانِ. Bir de eti canlı hayvana karşılık satmak caiz değildir. Yani şu şekilde diyelim ki mesela bende on beş kilo inek eti var. Yani büyükbaş hayvan eti var. Ben diyorum ki zaten işte senin ineğin, yani canlı ineğin, evdeki ineğin on beş kilo ete mukabildir. Duydum ki kesecekmişsin. Yani kendine kesecekmişsin. Ha bende zaten et var, sen kesme, bana bir inek lazım. Ben sana bu eti vereyim, sen de karşılığında bana o ineği ver, caiz değildir. Bakın canlı eti, şey e, kesilmiş hayvan etini kalkıp e, canlı ete, canlı hayvana karşı vermek caiz değildir. Bunu da bilelim yani. وَيَجُوزُ بَيْعُ الذَّهَبِ بِالْفِضَّةِ. Kalkıp mesela altını gümüş ile satabiliriz.
Mutafadilen, yani aslında evet mutafadilen altının gümüşten şey gümüşün altından fazla olması gerekiyor. Yani diyelim ki mesela biz altın alacağız. E, gidip e, sarraftan, altıncıdan altın aldığımız zaman, yani diyelim ki mesela bir gram altın alacağız. Ona karşılık üç gram gümüş vermemiz lazım. Yani üç gram, hani ben örnek veriyorum. Mutafadilen fazla olması lazım. Çünkü altınla gümüşün değeri bir değil. Dolayısıyla altın gümüşten fazla olmalı ve nakden derhal olmalı. Yani şey de olamaz, tecili olamaz. Adam diyemez ki işte borç olsun, e, altını bana ver, ben bir ay sonra sana şu kadar gümüş para vereceğim dese olmaz, caiz değildir. Ancak şöyle bir durum var. Mesela altını paraya karşı veya gümüşü paraya karşı borç verebilir. Yani mesela diyelim ki bak, e, sarafa gidiyorsun, üç altın alıyorsun, üç bilezik alıyorsun. Diyorsun ki işte ben sana bir ay sonra bunların parasını vereceğim. Yani para olarak, T L olarak, dolar olarak vereceğim. O caizdir. Ancak altının altınla veya gümüşle satışında nakd olması, yani peşin olması gerekiyor. Ve kezalikel met'umatu. Aynı şekilde yiyecekler de böyledir. Yani gıda maddeleri sonradan yiyecek oluyorlar. Gıda maddeleri de böyledir. La yecuzu bey'ul cinsi minha. Onlardan bir türü satmak bimisli, aynısıyla satmak caiz değildir. Yani mesela kalkıp e, mercimeği mercimeğe karşı, bu pilavı pilava karşı, bulguru bulgura karşı, pilav diyorum pirinç yani, bulguru bulgura karşı, e, buğdayı buğdaya karşı, arpayı arpaya karşı satamayız. Niye? Çünkü ikisi de aynı şeydir. Yani aranızda mesela ya mesela birisinin değeri düşük, diğerinin mesela değeri yüksekse olamaz mı? Yine olamaz yani. Yani cins oldu mu o orada bitiyor yani Şafii mezhebine göre. Eğer ikisi aynıysa, velev ki bir yer, bir tanesinin değeri düşük dahi, dahi olsa bir yerini diğerine karşı fazla olarak satamaz. Yani mesela adamın yüz kilo buğdayı var ya bir ton buğdayı var ama çok kaliteli değil, hafif çürük. Diğerinde çok kaliteli buğdayı var. İşte e, yedi yüz elli kilodur. O diyor ki ben bu yedi yüz elli kilo buğdayı senin bir ton buğdayına karşı satıyorum. Çünkü benimki daha değerlidir. İşte bu caiz değildir ha, Şafii mezhebine göre. Çünkü e, faiz olur. Çünkü her ikisi de buğdaydır. Ha peki nasıl buğdayı buğdaya karşı satarız? İlla mutemasilen, yani aynı olacak kiloları, ölçüleri bir olacak. Bir de nakden, bir de bunlar peşin olacak. Yani e, borca, yani ertelenmiş bir şekilde satılamaz.
Ve yecuzu bey'ul cinsi minha bi gayrihi. Ama mesela yiyeceklerin bir türünü başka bir tür ile satabiliriz. Mesela diyelim ki e, buğdaya karşı pirinç satılabilir. Veya mesela mercimeğe karşı tuz satılabilir. Adam mesela diyor ki gel ben sana yüz kilo mercimek vereceğim. Sen de bana elli kilo tuz ver mesela. Örnek veriyor. Bu caizdir. Niye? Çünkü ikisi aynı cins değildir. Mutefadilen biri diğerinden daha fazla olacak tabi. Yani mesela e, hangisi değersizse, mesela diyelim ki nohutla tuzu karşılaştırırsak nohut daha pahalıdır. O zaman mesela tuzu daha fazla vermek zorunda. Niye? Çünkü nohut daha kıymetlidir. Bir, bir, biri diğerinden daha fazla olacak. Bir de nakdayen. Bir de ne olacak? Peşin olacak. Yani tecilli olmayacak, ertelenmiş olmayacak, yani borca olmayacak. İşte ben e, şöyle yapayım. Bana sen şimdi e, yüz kilo nohut ver. Ben on gün sonra sana işte yüz elli kilo e, şey vereceğim, tuz vereceğim dese veya işte mercimek vereceğim dese olmaz, caiz değildir. Bir de son olarak وَلَا بَيْعُ الْغَرَرِ, yani وَلَا يَجُوزُ بَيْعُ الْغَرَرِ, yine bey'ul garar dediğimiz e, bey' çeşidi de caiz değildir. Yani sonucu belli olmayan, tam olarak e, ne olduğu veya son, tam olarak neyin kastedildiği bey' çeşidi caiz değildir. Yani mesela diyelim ki adam adamın iki tane şeyi var. Adamın iki tane arabası var. Diyor ki ben bu iki arabadan birisini sana sattım. Şimdi bakın burada aslında hakikat, işin hakikati, işin aslı belli değildir. Hangisini sattığı belli değildir. İşte bu tür bir çeşit alışveriş de caiz değil. İşte şu raftaki kitaplardan birisini sana satıyorum dese caiz değildir. Sana bu raflardaki kitaplardan birisini sana on liraya satıyorum dese hangisini alırsanız caiz değildir. Ama dese ki mesela sen aldığın ve birisini alıyorsa bunu sana on T L'ye veriyorum, o zaman sorun değil. Çünkü belli bir tane olur. Ancak belirsiz bir alışveriş İslam şeriatında caiz değildir. Evet. Mesela dese ki şu iki elbiseden birisini satın, sana satıyorum. Yine dediğimiz gibi aynı örnektir. Ee, caiz değildir. Bu da başka bir örneğinde size söyleyeyim. Daha mesela oluşum aşamasındaki bir şeyi satmak da caiz değil. Yani mesela diyelim ki e, soğan. Daha soğanlar tarladadır. Daha çıkmamış. Ne olacağı belli değil. Belki mesela çürürler. Yağmur yağar, onları çürütür mesela. Yani belli değil. Diyor ki şu tarladan bitecek soğanları sana satıyorum şu kadara. Caiz değil. Niye? Çünkü o, o soğanın ne olacağı belli değil yani.
Onun gerçeği, hakikati belli değil. İşte şu ağacın kayısı ağaçlarıdır, şu ağaçların meyvesini sana satıyorum dese caiz değil. Niye? Çünkü o ağaçta meyve bitecek mi, bitmeyecek mi, o meyveler sağlam mı yetişecek, çürük mü olacak belli değildir. İşte bu alışveriş çeşidine biz bey'ul garar diyoruz fıkıh kitaplarında. Bu da caiz değildir. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin.